Babalarımız, kardeşlerimiz, evlatlarımız, çoluk çocuk hep beraber buradayız.
Şahinbey Belediyesi dördüncü Uluslararası Folklor Festivali'nin son gününe katılan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Zara ile birlikte Bahçelerde Mor Meni türküsünü söyledi. Bakan Şahin daha sonra sahne önünde diğer protokol üyeleri ve yabancı ülkelerden gelen diğer ekiplerle birlikte halay çekti.
Nasıl verem olmayı?
Eller sarıyor seni, eller sarıyor seni.
Şahinbey Belediyesi tarafından düzenlenen Türkiye ile birlikte on ülkenin katılım gösterdiği dördüncü Uluslararası Folklor Festivali, Zara'nın sahne aldığı ve yaklaşık altmış bin kişinin katıldığı final gecesi ile son buldu. Renkli anların yaşandığı gala gecesine katılan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Zara ile birlikte türkü söyleyerek halay çekti.
Yanağı allı gelin, Gaziantep yolunda öldürdün beni.
Helal olsun.
Böyle bir etkinliği düzenlediği için Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür eden Bakan Şahin, muhteşem bir ortam, muhteşem bir organizasyon ve muhteşem bir performans. Bu gece burada her şey muhteşem, söylenecek bir şey yok. Başkanımızın başarısı ortada, ben kendisini kutluyorum dedi.